Gelecek Tarım'da.
Agroida'nın sunduğu Gelecek Tarımda programımız tüm hızıyla devam ediyor Silifke bölgesinde. Yanımızda yine değişik ve ilginç bir ürün yetiştiren değerli bir abimiz var. Evet, şimdi hemen ekranlara taşıyoruz fazla sözü uzatmadan. Evet efendim, sizi tanıyalım.
İsmim Mustafa Mutlu. dört yıl oldu bu ağaçları ekeli. dört yıldan beri ağaç kavunu yetiştiriciliği yapıyorum. Namı diğer ismi de pomelo. Bunu yetiştiriyorum. Pazarım maalesef
İşte onu soracaktım, pazar nasıl?
çok sınırlı, çok sınırlı. Sınırlı olmasından öte insanlarımız bunun, bu meyvenin faydasını bilmiyorlar. Sindirim sistemine son derece faydalı. Bağırsak çalışmasına ve mideye son derece yararlı. Sigara bıraktırmaya, tokluk hissi vermeye son derece güzel bir meyvedir. Ve vitamin olarak, C vitamini olarak da diğer C vitaminlerinden hiç eksik değil, fazlası vardır. Tavsiye ederim. Güzel bir meyvedir. İnşallah ürünümüzü vatandaşlarımız tadar.
Sayın Mutlu, nereden aklınıza geldi bu tür bir meyve burada yetiştirmek?
Emekli olmadan internette Silifke'de e, ne yapabilirim diye düşünmüştüm. İnternette yine e, Silifke bölgesinde bir arkadaşımızın ağaç kavunu yetiştirdiğini gördüm. Kendisine telefon açtım. E, sağ olsun e, yüz yüz elli kadar e, ağaç kavununun olduğunu, e, durumun iyi olduğunu, pazarlamasını yapabildiğini söylemişti. Bu bana teşvik oldu. Fakat e, daha sonra e, ben bu arkadaşı yine aradım. E, arkadaş maalesef e, artık bu işi yapmadığını, yapamadığını, pazarını yeteri kadar kendisini tatmin etmediğini söyleyerek ağaçlarını tamamını kestiğini ve limona çevirdiğini öğrendim ve çok üzüldüm. Bu tür ürünlere karşı halkımızın daha duyarlı olması bence daha güzel olur.
E, bizler üreticiyiz, desteklenmek bekliyoruz. Hem halkımızdan hem de hükümetimizden. Teşekkür ederim.
Peki efendim, e, sizce siz bir üretici olarak bu ürünün e, tüketilmesi adına neler yapılmalı? Yani ilgililere, yetkililere ne gibi görevler düşüyor?
Valla ilgililere e, sadece çiftçinin desteklenmesi hususunda e, söyleyebilirim. Fakat biz ne kadar söylersek söyleyelim, e, çiftçinin desteklenmesi günümüz şartlarında e, ne kadar olabiliyorsa o kadar oluyor. E, yapabileceğimiz bir şey yok. Çiftçi maalesef kendi yağında kavruluyor. E, kendi kendine pazarlama yapabilmek için uğraşıyor. Pazarlama yapabileceğimiz bir ortamda sadece internet, başka bir şey yok.
Yani sosyal medyayı kullanalım diyorsun.
Kesinlikle.
Peki biraz üretim şekline başlayalım. Ne kadar bir ağacınız var? Yıllık kaç tonaj? Yani şimdi bu üç yıllık, dört yıllık bu ağacımızda ne kadar bir ürün alıyorsunuz ortalama?
E, aşağı yukarı burada yüz elli kadar ağacım var. E, iki yüze yakın hemen hemen. E, ağaç başı, bunların her biri ortalama bir kilo gelir. Ortalaması ya vurduğumuz zaman bir kilo gelir. E, geçen sene buradan üç, üç buçuk ton kadar aldım. Bu sene daha biraz daha fazla bekliyorum. Hani meyve tutumu geçen seneye göre daha az ama biraz daha tonajı arttıracağını düşünüyorum. İnşallah gün günden daha da, daha da artacak.
Peki efendim, kilosu ne kadardır? Şimdi izleyicilerimiz de e, merak ettiler. Çünkü başta o dediniz ya, sigarayı bıraktırıyor, tokluk hissi veriyor.
Evet.
Benim gibi böyle yeni yeni perize başlayanlara fayda olur.
Kesinlikle e, tokluk hissi verdiği için e, diyet e, yapanlar e, kesinlikle kullanmalı. E, yani tavsiye ederim. Denesinler en azından. E, son derece faydalı olacağını düşünüyorum.
Peki efendim, e, şimdi kilosu nedir? Onun cevabını <laughs> alamadım.
E, kilo olarak da e, geçen sene üç liraya verebildim.
Toptan değil mi?
Toptan üç liraya verebildim. Artık bu sene e, maliyetlerin e, artması dolayısıyla e, bilemiyorum. Ama beş altı lirayı zorlaması lazım.
Peki efendim, tabii izleyicilerimiz belki de merak edecekler. İlk defa tadacak olan izleyicilerimiz sizden talep edebilirler.
Evet. Evet.
Yani toptan değil de parakende satış şekliniz, böyle bir imkanları olacak mı izleyicilerimizin?
Tabii ki e, e, olur. E, Yani e, parakende isteyen e, izleyicilerimize de kargoyla gönderebilirim. beş yüz beş sekiz yüz bir yetmiş kırk iki numaralı telefondan isteyebilir izleyenlerimiz.
Ekrana yansıyan şimdi numara var. Bu numaradan bu mucize ürünü e, tadabilirsiniz, sahip olabilirsiniz, tüketebilirsiniz diyoruz. E, buradan e, bu tür meyve üretmek isteyen diğer izleyicilerimize öneriniz ne olur? Bu meyve narinciye e, dedik bunun familyasından. Peki diğer bölgelerde de bu yetişebilir mi?
Narenciyenin yetiştiği her bölgede yetişir. Bu meyve özellikle Çin menşeli olduğundan dolayı, e, o uzak doğu menşeli olduğundan dolayı hastalıklara karşı son derece kuvvetli bir bünyesi var. Çok fazla ilaç istemez. Benim burada tamamen ilaçsız bir şekilde yetiştiriyorum. Hiçbir ilaç, hiçbir e, katkı maddesi görmeden bu ağaçlar yetişti.
Tamamen doğal.
Tamamen doğal yetişti. Bahçem onun için böyle otludur. Dolayısıyla bunun da kullanım alanları çok farklı. Kabuğunu da kullanabilirler, marmelat yapımında kullanabilirler. Son derece e, çekirdeğini de kullanabilirler. Onu da söyleyeyim. E, çekirdeğini de kullanabilirler. Çekirdeğinin de ağrı kesici özelliği olduğunu biliyoruz. Hatta kendim de denedim bunu. E, ve izleyicilerimize de öz- özellikle tavsiye ediyorum.
Evet, o ben şimdi o kısmını fazla sormayacağım. Ee, seyircilerimiz o ekrandaki numaradan size ulaşıp bu kaç tane içtiniz, nasıl yediniz çekirdeğini şekle şifa buldunuz diye soracaklar.
Evet. Evet. Hı hı.
Efendim çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Bahçenizde bizi ağırladınız. Bu değerli bilgilerinizi bizlerle, izleyicilerimizle paylaştınız. Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ediyorum.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Çok teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. Size ve ekibinize sonsuz teşekkürler. Minnettarım. Sağ olun.
Gelecek Tarım'da.